Merhaba, Global Business Council'ın Düşün ve Harekete Geç serisinde bugün sizlere Dünya Ekonomik Forumu'nun her yıl olduğu gibi iki bin yirmi yılında da seçtiği Yükselen on Teknoloji raporundan bahsetmek istiyorum. Covid on dokuz salgını nedeniyle bu yıl ağırlıklı olarak seçilen teknolojiler çevre ve sağlık alanında yoğunlaşmış. İlk teknoloji acı vermeyen mikro iğneler. Bir kağıt yaprağının derinliği ve bir insan saçı genişliğindeki küçük iğneler, insanlara ağrısız iğne yapma ve kan testi imkanı sunuyor. Mikro iğneler altta yatan sinir uçlarına zarar vermeden deriye nüfuz edebiliyor. Bu iğneler sayesinde kan testlerini evde yapılarak laboratuvara gönderilmesine ya da yerinde yapılmasına imkan sağlanabilecek. İkincisi güneş enerjisi kullanılarak üretilen kimyasallar. Günümüzde kimyasalların çoğunu üretmek için fosil yakıtlar kullanılıyor. Ancak bu yeni yaklaşımla atık karbondioksiti yararlı kimyasallara dönüştürmek için güneş ışını kullanılıyor. Bu sayede karbon salınım oranlarının azalması hedefleniyor. Proje ile ilaçlardan deterjanlara, gübreden tekstil ürünlerine kadar her şeye dönüştürülebilen atık gazdan faydalı bileşikler üretmek için güneş enerjisi rafinerileri kurulması hedefleniyor. Üçüncü teknoloji sanal hastalar, sanal organlar. Gerçek insan organlarından alınan yüksek çözünürlüklü veriler, o organın işlevini kontrol eden mekanizmaların karmaşık bir matematiksel modeline dönüştürülüyor. Daha sonra ortaya çıkan denklemleri çözen bilgisayar algoritmaları tıpkı gerçek bir organ gibi davranmaya başlıyor. Araştırmalara göre bu şekilde oluşturulan sanal organların ilaçlar ve tedavilerin ilk değerlendirmeleri için daha hızlı, güvenli ve daha az maliyetli sonuçlar vermesi bekleniyor. Dördüncü olarak gerçek ve sanal hayatı bir araya getiren teknolojiler. Dijital olanla gerçek olanın adeta iç içe geçtiği bu teknoloji ile sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik örneklerinde gördüğümüz gibi kullanılacak sanal gerçeklik gözlükleri gibi araçlarla gerçek bir ortam aynı zamanda sanal ögelerin de barındığı ortamlara dönüşüyor. Beşinci olarak dijital tıp. Dijital tıp her ne kadar yakın zamanda doktorların yerini alamayacak olsa da uygulamalar sağlık hizmetlerine ulaşım imkanı kısıtlı olan hastalara destek sağlama ve hastanın durumunu düzenli takip etme gibi konularda yardımcı oluyor. Şu anda da kullanılmakta olan dijital kol saatleri, kullanıcıların kalp atış ritimlerinden uyku düzenlerine kadar pek çok medikal aktiviteyi takip ederek kullanıcılarına olası sağlık sorunlarıyla ilgili bilgiler veriyor. Seçilen bir diğer teknoloji elektrikli havacılık.
Elektrikle çalışan hava araçları ile ilgili başta Airbus ve NASA olmak üzere kurumlar yoğun araştırmalara devam ediyorlar. Elektrikli havacılığın karbon emisyonunu ve yakıt maliyetini azaltma yolunda büyük avantajlar sağlaması bekleniyor. Şu anda yüz yetmiş farklı elektrikli uçak projesi geliştirilmekte. Airbus yüz yolcu kapasiteli uçakların iki bin otuz yılında uçuşa hazır olacağını belirtiyor. Bir diğer teknoloji yine çevreye duyarlı, düşük karbonlu çimento. Bugün yıllık üretilen dört milyar tona yakın çimento, küresel karbon salınımının yaklaşık yüzde sekizini oluşturuyor. Şehirleşmedeki hızlı yükseliş ile birlikte çimento üretiminin yıllık beş milyar tona kadar yükselmesi bekleniyor. Bu sebeple birçok startup ve araştırmacı daha az karbon salınımı yapan bir çimento üretim teknolojisi üzerine çalışmalarını sürdürüyorlar. Bir diğer teknoloji kuantum algılama tekniği. Kuantum algılama tekniği ile özellikle araç kullanımını daha da zenginleştirmek ve güvenli hale getirmek için geliştiriliyor. Kişilerin beyin aktivitelerinden daha güvenilir yol takibine kadar pek çok özelliği mümkün hale getirmesi planlanan kuantum algılama tekniği ile ilgili çalışmalar devam etmekte. Seçilmiş olan dokuzuncu teknoloji yeşil hidrojen. Hidrojen yeryüzündeki en hafif, en basit ve en bol bulunan elementtir. Evrenin temel enerji kaynağıdır ve yaklaşık yüzde yetmiş beşini oluşturur. Bilinen bütün yakıtlar arasında en yüksek enerji içeriğine sahip olan hidrojen, özellikle ulaşım araçları için alternatif bir enerji kaynağıdır. Isı ve patlama enerjisi gerektiren her alan ve üründe kullanılabilir. Çevre dostu, temiz ve kolay kullanımlıdır. Kömürden benzin elde etmek için de hidrojen kullanılır. Ayrıca organik bileşiklerin sentetik olarak elde edilmesinde, sıvı yağlardan katı yağ üretiminde de hidrojenden faydalanılır. Hidrojen üretiminin üçte ikisi amonyak elde etmek için kullanılır. Ayrıca petrol rafinerisi için önemli bir gazdır. Metanol üretimi için kullanıldığı gibi havayla soğutulamayan dinamo gibi parçaların soğutulmasında da hidrojenden faydalanılır. Elektrik enerjisi üretiminde de kullanılabilmektedir. Kullanıldığı bazı ürünler şunlardır: Margarin, organik bileşikler, plastikler, kaynak yakıtı, füze ve roket yakıtı, otomobil yakıtları. Yenilenebilir kaynaklı elektrikle, yani güneş ve rüzgar enerjisinden elde edilmiş elektrikle, hidrojenin sudan elektroliz yoluyla ayrılması olarak adlandırılan Yeşil Hidrojen Projesi ile karbon salınımının sıfırlanması hedeflenmektedir. Özellikle lojistik ve üretim alanlarında karbon emisyonunun azalmasına çok büyük katkısı olması beklenen bu teknolojinin pazar değerinin iki bin elli yılında yaklaşık on iki trilyon dolar olması bekleniyor.
Son olarak yeni nesil hücre mühendisliği teknolojisi seçilmiş. Bir organizmanın D N A'sında yer alan tüm genlerin diziliminin ortaya konmasına odaklanan genom bilimi, bu dizilimi mümkün kılan cihazların gelişmeye başlamasıyla bin dokuz yüz doksanlardan itibaren dünyanın gündemine oturdu. Özellikle dünyada her yıl on dört milyon kişinin yakalandığı kanser, hücrelerin genetik yapısının bozulmasıyla ortaya çıktığı için genom dizileme ile kişiye özel tedavi yaklaşımlarının en çok uygulandığı hastalık durumundadır. Covid on dokuz salgınıyla tekrar gündemimizde de en önemli yeri işgal eden virüslerin nasıl yayıldığı konusunda çok fazla bilgi vermesi beklenen teknoloji ile gelecekteki salgınlarda aşı üretilmesi konusunda bilim adamlarının da elini güçlendirmiş olacak. Dünya Ekonomi Forumu'nun seçmiş olduğu bu on teknoloji gelecekteki hayatımızı çok yakından etkileyeceğe benziyor. Umarım videomuzu faydalı bulmuşsunuzdur. Herkese sağlıklı.